Hoş geldiniz videomuza.
Evet, videomuza hoş geldiniz. Burada kim var?
Şimdi.
Zeyno. Burada kim var? Kim senin adın ne baby?
Ben de.
Sensin. Tamam, bu da sensin. Bugün nereye gidiyoruz Zeyno?
Parka.
Parka mı gidiyoruz? Evet, bugün parka gidiyoruz. Ne yapacağız parkta?
Video çekeceğiz.
Evet, sizlere video çekeceğiz.
Bakara.
Oyun oynayacağız, tamam mı?
Size bir şey göstereceğim.
Ne göstereceğim? Bu nedir böyle?
Var.
Parfüm mü?
Ayşe'nin şarkı.
Mehmet Aras'a da sıkalım mı? Sık Mehmet Aras'a da sık.
Size de çıkayım mı?
Sık bana da sık. Sıktı. Şimdi gidelim mi parka?
Gidelim.
Gidelim mi?
Gidelim.
Hadi şimdi gidiyoruz. Koş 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 koş. Atla Mehmet Aras. Atla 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 atla. Parka gidiyoruz ama parkta akıllı duracaksınız, tamam mı? Hadi gelin gidelim.
Gidelim.
O ne? Kutuda ne var?
Ben içine bakacağım.
Yok, yılan mı var acaba?
Ben bir içine bakayım.
Mehmet Aras, ne var kutuda?
Bir içine bakayım.
Dur bakalım ne var. Dur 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 dur. Aa, civciv var.
Civciv.
Bunu kim bırakmış buraya?
Bilmiyorum.
Aa, kapımıza civciv bırakmışlar. Aa, gel gel, kim bırakmış bunu?
Çok tatlı büyümüş.
Aa, civciv var burada. Gel bakalım, gel bakalım.
İndirin.
Kapıyı aç, içeriye gidelim bakalım buna.
Açayım. Elime verin.
Dur bakalım, dur. Gel burada bakalım, gel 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 gel. Aa, civciv var.
Durun, çıkartmayın.
Aa, çok güzel.
Belisi.
Ayakları da tüylü.
Evet.
Bak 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 bak. Sevdiniz mi?
Evet. Kafası çok yumuşak.
Aa, kafası çok mu yumuşak? Aa, burada. Gördün mü?
Bana baktı.
Ne yaptı?
Bana.
Kapımıza civciv bırakmışlar. Civciv bulduk.
<laughs>
Ne yapalım bunu? Acıkmış mıdır acaba?
Evet.
Aa, ayakları da tüylü, gördün mü?
<laughs> Aynı benim bana benziyor.
Sana mı benziyor? Dur yanına koyalım hele, sana mı benziyor? Dur Mehmet Aras, dur hele. Dur. Dur yan yana koyalım hele.
Baba.
Aa, sana benziyor Zeyno. Bunun adını ne koyalım?
Baba. Şey,
Zeyno mu koyalım?
baba.
Arkadaşlar bunun adını ne koyalım?
Civciv.
Bu tavuk mu horoz mu?
Tavuk.
Bu daha civciv ama büyüdüğünde tavuk mu olacak horoz mu olacak? Mehmet Aras hangisi olacak?
Tavuk. Beyik.
Tavuk. Tavuk mu olacak? Evet bak. Bak çok güzel. Sıkma ama tamam. Bu acıkmış mıdır?
Evet.
Buna ne verelim?
Yemek.
Yemek ne verelim? Aman dur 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 düşmesin.
<laughs>
Bak.
Bu bana ver.
Su verelim mi?
Verelim.
Koş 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 git su getir. Koş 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 koş. Sen oyuncak tabağına su koy getir tamam. Oyuncak mı vereceksin? Ver. Aa uçacak bak. Aa uçtu. Bak burada.
Baba, baba.
Aa burada.
Go, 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 burada.
Susamış mı acaba?
Evet.
Susamış. Aa dur. Aa ne kadar güzel. Bak bak oturdu oturdu. Dur dur otursun bak oturdu. Öpeceksin mi? Öp. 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 Öp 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 öp.
Evet.
Öp kafasını öp kafasını öp kafasını öp. <laughs> Güzel mi?
Evet.
Aa dur. Bak bir ne kadar güzel. Dur şimdi buna ne yapalım? Dur şu verelim şu. Dur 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 abla şu getirdi. Abla şuyu getir. Dur orada içsin dur. Aa abla şu getirdi.
Dur.
Dur. Dur içsin dur.
Buraya koyayım. Evet.
Aa içmiyor. Dur suyu buraya koyduk. Dur başka ne verelim? Bu acıkmış mıdır? Dur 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 karışma.
Buraya koyayım.
Annesini mi özlemiş?
Evet.
Ya acıkmışsa dur suyu bir daha verelim mi? Ah.
Şu iç.
Adı ne olacaktı bunun? Bak suyu içmiyor.
Şeyini.
Zeyno sen niye su içmiyorsun? Buna gidip marketten eşya alalım mı?
Alalım ama küçük bu kadar.
Ne alalım?
Müzik alalım mı?
Şeker mi? Şeker.
Yok yok. Ben alalım mı?
Meyve suyu mu? Su içmiyor ki, meyve suyunu da içmez.
Ah, baba, bir kadar. Oh, oh.
Kek alalım mı?
Bana yere yere.
Bak. Hadi gel buna gidelim. Marketten dondurma yer mi?
Baba, baba da.
Dondurma alalım mı?
Şeker. Baba,
Bence dondurma alalım.
baba da.
Dondurma, şeker.
Böyle böyle yapıyor.
Aa, kek alalım mı kek? Hadi gel gidelim marketten buna kek alalım. Sana kek almaya gidiyoruz. Gidelim mi? Hadi koşalım. Koş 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 koş.
Bir tane kek aldım, bir tane dondurma aldım.
Aa sen bir dondurma aldın bir de kek mi aldın? Hadi gel civcive verelim, civciv acıkmış mı?
Burada.
Aa, burada.
Burada.
Sen bizi mi bekledin? Aa, bizi beklemiş. Bak Zeyno seni özlemiş, seni beklemiş. Gördün mü?
Bak artık.
Dondurma aldık sana. Bir de kek aldık.
Suyu buraya koyalım.
Evet dur buna bir bak, yemeklere baktı, gördün mü? Acıkmış. Mehmet Aras seni seviyorum mu diyor.
Yiyorum.
Bir ke öpsene Mehmet Aras.
<laughs> Öpebilirim ben.
Zeyno sen de öp. Öp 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 öp.
Ona bakıyor.
Evet bak. Bak öptü. Sen de öp. Dur şimdi buna hem keki açıp verelim mi? Dur dondurmayı açıp verelim.
Açtım bile.
Bak şimdi civcive önce dondurma vereceğiz. Al dondurma al.
Ah.
Yemiyor mu?
Hazır hadi.
Sırmıyor. Aa, demek ki dondurma yemiyor civcivler.
Kek yer.
Dondurma yemedi, şimdi ise keki verelim mi? Bakalım keki yiyecek mi? Civciv keki yiyecek misin? Susadın mı sen?
Evet, çok susamış.
Bunun annesi nerede acaba? Annesini bulalım bunun.
Tam da.
Annesini bulalım bunun.
Bulalım.
Evet senin.
Sesi çok tatlı.
Evet çok tatlı, çok şirin. Senin anneni bulacağız ama annenin yanına gitmeden önce sana kek vereceğiz.
Sesi çok tatlı.
Ne tatlı anlamadım.
Sesi.
He, sesi. Çok mu tatlı?
Evet, hadi açalım.
Hadi açalım verelim. Al sen aç. Şimdi sana kek vereceğiz. Sana dondurma aldık, yemedin.
Ben açamıyorum.
Açamıyor mu? Dur ben açayım o zaman. Ben de açamadım. Bak bak kekin kokusunu aldı ya, hemen nasıl bakıyor bak. Bak dur vereceğiz dur. Al sen ver. Al böyle uzat bakalım yiyecek mi? Dur bakıyor, dur bakıyor yiyecek. Dur bakıyor yiyecek.
Ya ya.
Dur çok uzatma, çok öyle uzatma dur. Dur çok uzatma. Ha bak yiyecek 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 yiyecek. Aa yedi. <laughs> Keki yedi.
<laughs> Çok seviyor.
Bak yiyor. Aa nasıl acıkmış. Keki yedi bak. Dur şöyle açalım, biraz daha açalım.
Evet. Dur ben açayım.
Dur biraz daha açalım.
Babam dedim bırak.
Bak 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 acıktın mı sen? Dur öyleden öyleden dur şöyle tutalım.
Bu.
Bakalım keki yiyecek mi daha?
Ben baba, ben dedim.
Bak burayı sırdı yedi. Dur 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 dur. Ay yiyecek, dur dur yiyecek. Dur bakalım yiyecek mi?
Bak.
Biraz önce yedi ama korkma korkma.
İniyor.
Al cüce.
Buraya
Evet. Hadi. Bak güzel. Bak sana pop kek aldık. Dur bak yiyecek. Ay geliyor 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 geliyor. Ah. Ay yiyecek. Dur dokunma yesin. Sevdin mi sen civcivi?
Evet.
Sevdin mi?
Baba, evet.
Ben de sevdim. Bak ayakları ne güzel tüylü. Al. Civciv al. Al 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 al. Bu annesini arıyor.
Evet.
Seni annenin yanına götürelim mi? Hadi gel götürelim. Hadi gel götürelim. Bakalım annesi nerede?
Bu bir.
Tut. Al bunu azıcık daha iyi gidelim. Azıcık daha gidelim hadi.
Arkadaşlar karnı doymuştu.
Doymuş mu karnı? Azıcık daha yeseydin giderdik be. Daha hadi gidelim. Bu annesini özlemiş. Annesini gidip damda bulalım ve götürelim. Gel hadi gel. Elime gel gidelim. Hadi gel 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 gel. Bulduk.
Bu da bana benziyor.
Sana mı benziyor?
<laughs> Ayakları da ne güzel yürüyor.
Ayakları ne güzel tüylü. Bak ayakları da çok güzel. Kek versene tekrardan.
Böyle
Bakalım yiyecek mi böyle? Ayağa kalk, ayağa kalk, ayağa kalk, ayağa kalk. Az geri çık, az geri çık, az geri çık, geri çık, geri çık, geri çık.
Bakalım açacak mı?
Yedi mi, ne yaptı?
Bakıyorum. Bakıyorum.
Aa bak yiyecek.
Bakıyorum. <laughs>
Neyse gel bunu hadi yukarıya gidelim bakalım annesi nerede? Bunu bizim kapıya kim bıraktı acaba? Kapıda civcivi bulduk. Gidip şimdi annesini bulalım mı?
Bulalım.
Hadi gelin gidelim.
Hayır. Civcivin annesini buldum.
Bak annesine buluşturduk. Civcivi annesiyle buluşturduk burada. Bak annesi de burada. Bak annesinin yanına geldi.
Annesini de bulduk. Hadi arkadaşlar hoşça kal yapalım mı? Yapalım mı? Hoşça kalın.